Taş Kağıt Makas dizisinin fragman yayınlandı arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir dizi olmayı hedefleyen Taş Kağıt Makas dizisinde bakalım yeni bölümlerde bizleri neler bekleyecek, dizinin reytingleri nasıl olacak? Gerçekten bizler de merak ediyor. İlk bölüm gerçekten efsane bir bölüm bizleri bekliyor diyebiliriz. Taş Kağıt Makas dizisi biliyorsunuz Kore yapımı bir diziye ait arkadaşlar. Dizinin yönetmen koltuğunda biliyorsunuz Yusuf Pirhasan'ın oturduğu ve senaryosunda Uğraş Güneş'in kaleme alacağı Kore yapımı bir dizi olduğu biliniyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde dizimizde neler bekliyor olacak bizleri. Ekin Koç, Selva Aratürk, Ozan Güven, Burak Yörük, Hande Ataizi, Aytaç Uşun, Bülent Seyran ve Selim Galip gibi usta isimlerin kadroda yer alacağı bir dizi çarşamba akşamları artık izleyiciyle Kanal D ekranlarında buluşmayı hedefliyor. Peki sizler Taş Kağıt Makas dizisini merak ediyor musunuz? Ve bu dizi hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kanal D ekranlarında artık başlaması için geri sayım başladı. 28 Şubat'ta çarşamba günleri ekranlarda olacak. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.